Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, güzel haberlerim var. Bugün güzel, hafta güzel başlayacak. E, haftanın bitişi de güzel gibi duruyor. E, güzel bir haftaya başlayacağız ve lunc için inşallah Mayıs ayı mükemmel geçecek. Bekliyoruz, bakıyoruz, umut ediyoruz, hayal ediyoruz, dua ediyoruz en önemlisi. Şimdi sevgili dostlar, lunc sakinliğine devam ediyor. on doksan altı seviyelerinde. Bitcoin'le şu anda tam tersi. Bitcoin yükseldikçe Lunc'ta maalesef gerilemeler var. Arkadaşlar çok önemli bir ekonomik takvim geliyor. Bu ekonomik takvimi sizler için yazdım. E, lunc için önemli hafta. Neden önemli hafta? Çok önemli iki gelişme var. Hepsini detaylı olarak anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bir Mayıs'ta tüm dünyada işçi bayramı kutlanıp bugünü tatil ilan etmişler. E, başta Almanya, Fransa, Hollanda, Türkiye, Çin, İngiltere gibi ülkeler işçi bayramı dolayısıyla tatilde olacaklar. E, peki bizi neden ilgilendiriyor bu durum? Piyasada salıya sarkacak bir sakinlik olabilir. Salı günü ne olacak? Çok önemli bir karar verilecek lunc için. Nedir? Binance'in yakımı geliyor arkadaşlar. Binance'in yakımı biliyorsunuz çok çok önemli. Ee, bize şu anda, yani Lunc'a şu anda tek destek veren e, maalesef Binance kaldı. Diğer borsaların tamamı yakımları durdurdular. O yüzden bizlerin de Binance'e destek vermesi lazım. İşlemlerinizi Binance'e yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar ne kadar çok Binance'e işlem yaparsanız o kadar lunc yakımına destek veriyorlar. Bugünkü yakım şu an itibariyle altı milyon, çok düşük. Dün ve ondan önceki gün güzel yandı. otuz bir milyon ve altmış yedi milyon yandı. Maalesef burada işte Terra Svita'nın fonlarına el koyulması, yani bir sızma girişimi neticesinde hackerlar tarafından fonların alınması e, yakımları maalesef yavaşlattı. Yani burada gördüğünüz gibi seksen milyonluk ve yetmiş bir milyonluk aylık rekor da kırmışlardı. E, şu da var arkadaşlar. E, lunc usul usul muhteşem şekilde yanıyor. Şöyle sizlere gösterebilirim. Bakın bu benim Twitter hesabım. Buradan paylaşımlarımı da gerçekleştiriyorum. Bu arada Twitter kullanan abilerim, kardeşlerim, ablalarım, lütfen beni Twitter'da takip ederseniz çok sevinirim. Bitcoin dünyamız yazarak önceden bütün bilgileri sizlere veriyorum. Bakın lunc yakımları altmış milyar adede yaklaştı yazmışım. Bence gayet güzel gidiyor. Burada arkadaşlar C Z ve e, Binance'e de e, çağrıda bulunduk. E, yakımları büyütmeleri için. Elimizden geleni yapıyoruz dostlar. Sizler de bizle birlikte hareket etmek isterseniz Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Dediğim gibi elimizden geleni yapıyoruz. Ve ondan öncesinde arkadaşlar dikkat, Open Campus listeleniyor demişim. Edu token'a dikkat edin, gözleriniz bu token'da olsun. Saat on beş itibariyle Binance'de listelenecek. Ben inanılmaz şeyler bekliyorum yazdım. Sizler de takipte kalın. Bakın bu kanal sadece arkadaşlar bir kripto kanalı değil. Önceden bazı şeyleri sezip sizlere haber veren bir kanal. Peki Ee, önemli bir hafta dedik. Yakımlar geliyor. Yakımdan sonra ne olacak peki arkadaşlar? Ee, iki Mayıs'ta yine yakımın olduğu gün Euro bölgesinin tüfesi açıklanacak. Yani tüketici fiyat endeksi yirmi sekiz ülkeyi e, kapsayan Avrupa Birliği'nin Euro bölgesinden gelecek tüfe verilerine de ihtiyacı var. Tüketici fiyat endeksi çok önemli ve dananın kuyruğunun kopacağı üç Mayıs. üç Mayıs'ta ne olacak? Hepsini detaylı olarak anlatacağım. Şimdi dostlarım, üç Mayıs'a geçmeden önce kısa olarak hemen şunu sizlere anlatayım. Kısa tutacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar bu söylediklerim bir reklam veya aldatıcı bir haber değil. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak muhteşem kampanya bitmeden faydalanın istiyorum. Bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu arkadaşlar. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor sevgili dostlarım. Dostlar, Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir alış satışım gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoya nakit yatırır. Bakın sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden araç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansıma kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın son dört haftada tam iki bin beş yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalansın, değerlendirsin diye anlattım. Anlatması benden, takdir sizden sevgili dostlarım. Nerede kalmıştık? Evet, üç Mayıs. Arkadaşlar üç Mayıs dananın kuyruğunun kopacağı güne geliyoruz. üç Mayıs'ta Amerika Fed Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bu karar o kadar önemli ki tüm dünyada ekonomik gidişata yön verecek dostlarım. Saat yirmi bir itibariyle, yani Türkiye saatiyle saat akşam dokuzda açıklanacak. Şimdi karar açıklandı eyvallah, ama saat yirmi bir otuzda yani dokuz buçukta arkadaşlar yapılacak basın açıklaması daha önemli. Ee, orada neler söylenecekse piyasa buna göre fiyatlanacak. Tabii ki Fed'in faiz kararı da önemli ama yine söylüyorum, Fed faiz kararını verdikten sonra bir e, yani e, basına açık bir toplantı yapılacak. Bu toplantıda söylenecek kelimeler çok çok önemli arkadaşlar. O yüzden e, Fed'in faiz kararından sonra yapılacak açıklamada bizleri ilgilendiriyor. dört Mayıs'ta ne olacak peki? Avrupa Merkez Bankası'ndan bir toplantı açıklaması gelecek arkadaşlar. Saat on beş kırk beş itibariyle muhtemelen Fed'in vereceği faiz kararından kimsenin etkilenmemesi için yapılacak bu toplantı. Bence öyle düşünüyorum. Şimdi peki Lunc'ta ne olacak? Lunc verilerine bakalım.
Lunc verileri e, aslında bakmasak daha iyiymiş. Yani otuz üç milyon dolar arkadaşlar. Hacme bakar mısınız? Hacim yerin dibinde. Yani yerin dibinin de dibinde magmaya kadar gitmiş. otuz üç milyon dolar inanılmaz düşük. Tabii ki bence şu anda e, önümüzdeki haftayı fiyatlıyor diye düşünüyorum. Şu anda sakinlik devam ediyor. Önümüzdeki hafta ama ben böyle sakin olacağını Lunc'un düşünmüyorum. Şimdi kripto para piyasası bir nokta iki trilyon doların üzerinde. yirmi dört saatlik hacim elli milyar dolara yaklaşık. Gayet iyi. Piyasa hakimiyeti Bitcoin'in yüzde kırk yedi burada, buralarda kalması lazım. Buralarda kalsın ki altcoin'lerde artık bir rally gelsin. Lunc ileriye gitsin, altcoin'ler ileriye gitsin. Yani kripto para piyasası şahlansın. Arkadaşlar C Z'den de önemli açıklamalar gelecek. Biliyorsunuz ki blockchain haftası bitti. Dubai'de önemli bir toplantı yaptı. Önemli yatırımcılar buldu. E, ve önemli açıklamasını bu gece itibariyle bekliyorum. Dinleyeceğim. Son dakika haberleri olursa, gelişmeler olursa sizlere haber vereceğim. Tabii ki C Z'nin Lunc'la alakalı açıklamalarını da bekliyorum. TerraSwitch yetkilileri de orada. C Z ile bir görüşme yapacaklar mı bilmiyorum ama eğer C Z ile görüşme yaparlarsa inanılmaz işler olabilir. Yani C Z zaten, yani Binance'in sahibi zaten biliyorsunuz e, Lunc akımlarına, Lunc'a destek veriyor. Elinden geldiğince her şeyi yapıyor. Ama Do Kwon'un tutuklu kalması ve maalesef e, Luna hareketi de şu anda Lunc'u baskılıyor. E, bakalım elimizden geldiğince arkadaşlar inşallah sabırlı ve sakin olarak Lunc'un ne yöne gidebileceğini az çok tahmin edebileceğiz. Son dakika gelişmeler olursa sizlerle e, paylaşacağım. Merak etmeyin, sizlerden tek bir ricam var. Biliyorsunuz izlediğiniz videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın arkadaşlar. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.